Palyatif bakımlarda YBT çalışmalı mı hocam? Yani palyatif bakım, geriatri bakım servisleri, yoğun bakımlar, yani bu tür servislerde bakım alanında yetişmiş, sağlık bakım ihtiyacını konusunda eğitim almış insanlar çalışmalı mı sizce?
Bu alanların hepsi bakım alanları aslında ve sizler bu eğitimleri alıyorsunuz. Şu anda nasıl yapılıyor? Şu anda biraz aslında el yordamıyla bu konuda aslında tam da eğitimi olmayan maalesef arkadaşlarımızın desteğiyle gidiyor. Yani sizler 2 sene boyunca yoğun bir eğitim alıyorsunuz. Bence birçok alanda olmalısınız. Yani bakımın olduğu her alanda bu alanda eğitimli kişiler olmalı diye düşünüyorum ben. Ve şeye çok karşıyım. Çok 30 bin üzerindesiniz değil mi mezununuz şu an?
35 bin civarı hocam.
Evet, çok hızlı bir artış var ama ben çok böyle
109 üniversitede maalesef şu an, evet, 109 üniversitede eğitim veriliyor.
9.
Maalesef açık öğretimi de açıldı. Hızlı bir şekilde de yani geleceğin mesleği, ülkemiz yaşlanıyor. Şu anda notlarıma bakacak olursam şu anda ülkemizin %15'i 65 yaş üstü. 2050'de ülke nüfusunun %22'si 80 yaş üzeri olacak diye bilgiler verdi. Profesör Doktor Kıymet İkbal hocamız 3 gün önceki yayınımızda. Yani bu bilgiler ışığında yani gençlerimizi yaşlı bakıma yönlendiriyorlar ve hızlı bir şekilde de bu bölümü açıyorlar ama istihdam alanı açmıyorlar. Meslek tanımı deseniz yani ilkokul mezunu bir kişinin yani küçümsemek için söylemiyorum ama arada tabii ki bir eğitim kalitesi, eğitim farkı yıllar var. Bir halk eğitime gidip bir saatlik sertifikayla gördüğü eğitimle aynı meslek tanımı var. Yani bir yaşlı kendi evinde şekerini ölçüp insülinini yapabilirken bir yaşlı bakım teknikeri bunu yapamıyor.
Hı hı.
Evde herkes kendi tansiyonunu ölçebilirken bir yaşlı bakım teknikerinin bir vital bulgu bakma, tansiyon ölçme yetkisi yok.
Hı
Yani bunlar bu konularda büyük sıkıntılar var. Hızlı bir şekilde mezun veriliyor ama istihdam ve meslek tanımı açısından, yani sahada iş bulabilmemiz açısından bir katkı yok.
hı. Evet, ben birinci basamak aslında bu.